Merhaba küçük arkadaşlarım ve canım anneler. Hikaye vakti için hazır mıyız? Herkes pijamalarını giydi mi? O halde lafı çok fazla uzatmadan çok değişik bir hikayeyle sizinleyim bugün. Hikayemizin adı Bu Kitabın Ortasında Duvar Var. Evet, yanlış duymadınız. Kitabın tam ortasında duvar var. Nasıl mı? Hadi gelin okuyup hep birlikte görelim.
Kitabın ortasında bir duvar var ve bu iyi bir şey. Duvar kitabın bu tarafını öteki tarafından koruyor. Kitabın bu tarafı güvenli, öteki tarafı ise değil. Kitabın öteki tarafındaki en tehlikeli şey bu dev. Olur da yakalarsa bu dev beni hemen yer. İşte bu yüzden kitabın ortasında bir duvar olduğu için ve ben de duvarın bu tarafında olduğum için çok mutluyum. Bir dakika, neler oluyor? Duvarın bu tarafında böyle şeyler olmamalıydı ama. Hiç de umduğu gibi çıkmadı, öyle değil mi? Oh, kurtuldum. Teşekkür ederim. Ama hayır, kitabın öteki tarafına geçmişim. Ve sen de beni yiyecek olan devsin. <laughs> Aslına bakarsan ben iyi bir devim ve kitabın bu tarafı muhteşemdir. Haydi gel, sana etrafı göstereyim. Şövalye şaşkın. Hey dev, beni bekle. Koştu gitti peşinden. Hiç de umduğu gibi çıkmadı, gördünüz mü? Kitabın diğer tarafı öbür tarafından hem daha güvenli hem de çok eğlenceliydi.
Evet, hikayeyi beğendiniz mi? Ben gerçekten çok beğendim. Çünkü bize vermek istediği mesajlardan bir tanesi ön yargılarımızla ilgiliydi bence. Çünkü bazen bilmediğimiz durumlarla alakalı korkabilir, tedirginlik duyabiliriz. Fakat gördüğünüz gibi küçük şövalye kitabın ortasındaki duvarın diğer tarafının daha güvenli olduğunu düşünüp öbür tarafın tehlikesinden korkarken aslında tam da tehlikenin içinde olduğunun farkında bile değildi. Ve korktuğu dev ise ona hem yardım etti hem de duvarın diğer tarafında daha çok eğlence olduğunu, güzel arkadaşlıklar kurulabileceğiyle ilgili ona bir fırsat sunulmuş oldu ve şövalye de bunu tecrübe etti. İşte bu yüzden bazen gerçekten ön yargılı davranmak her zaman iyi bir davranış değil. Garip ama gerçek bilgilerin en enteresanı sizinle. İnsanlar da köpekler kadar değişken olsaydı boylarımız 91.4 santim ile 5,5 metre arasında olurdu diyor.
Garip ama gerçek bilgiler. Çünkü biliyorsunuz ki köpekler küçük ve büyük ırklar olmak üzere değiştiği için küçükleri çok küçük, büyükleri de köpeklere göre çok fazla büyük olduğu için bizi böyle hayal etseniz ya, kimimiz şu kadar, kimimiz böyle bu kadar. Çok enteresan olurdu, öyle değil mi? Haftaya aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi geceler.